Evet, geldik son burcumuz olan sevgili balıklara. Sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 5-11 Şubat arasında sevgili balıkları neler bekliyor? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili balıklar. Hadi bakalım, ilk kartımızla başlayalım. Tılsımların dörtlüsü arkadaşlar. Tılsımların dörtlüsü de nedir? Yani komünikasyon. Bu dönem işle alakalı bir takım özellikle konuşma, görüşme olayları olabilir. Orta meblağ da değil, yani ufak çapta bir takım miras işleriniz olabilir bu dönemde sevgili balıklar. Aynı zamanda da ne diyebiliriz? Bu dönem hakikaten parasal anlamda şunu söyleyebiliriz. Kazandığın para, aslında bu kart şey der. Kazandığın para harcadığından fazla olacak der. Ve bu dönem eğer pasif kazançla alakalı bir takım planlarınız varsa sevgili balıklar, tam zamanı, çünkü aynı zamanda da tılsımların dörtlüsü pasif kazanç kartıdır sevgili balıklar. Ve bu dönem kendinize de bayağı bir yatırım yapacağınız dönem. Eğer kendinize yatırım yapmak veyahut da kendinize yatırım yapmak istiyorsanız tam zamanı bu dönem sevgili balıklar. İşte ne bileyim, yeni bir dil öğrenmek istiyorsunuzdur veyahut yeni bir takım şeyler öğrenmek istiyorsunuzdur. Eğitimle alakalı veyahut müzikle alakalı, sanatla alakalı. Bu zaman tam zamanı kendinize yatırım yapmak için. Ve der ki bu kart bir konuda da uyarır bizi. Murphy yasası gibi düşünün. Eğer hakikaten çok iyi parasal anlamda yerlere gelmek istiyorsan der sevgili balık, içindeki fakirlik korkusundan kurtul der. Bu da nedir? Murphy yasası gibi düşünün arkadaşlar. Yani eğer devamlı parayı düşünürseniz veya işte mesela bugün işte para gelecektir, devamlı ay bugün param gelecek, param gelecek, param gelecek diye düşünürseniz ne olur? O para size asla ve asla gelmez. O yüzden de ben her zaman danışmanlık verdiğim arkadaşlarıma da şunu söylerim. Sen işini severek ve en iyi kalitede yap. Para her halükarda sana gelecektir. Bunun kaçarı yok arkadaşlar. Paranın peşinden koşarsanız para size asla ve asla gelmez, kaçar. O yüzden de paranın peşinden koşmayı bırakın. Ve o yüzden de bu fakirlik duygusunu yenin. Der bu kart bizlere. Hadi bakalım.
İkinci kartımız sevgili balıklar için o kılıçların kralı. Kılıçların kralı da nedir? Bu dönem hakikaten aklınızın, duygularınızın önünde olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da şöyle söyleyeyim, çok disiplinli olacağınız bir dönem. Mesela disiplin içeren bir takım şeylere başlamak istiyorsanız bu dönem tam zamanı arkadaşlar. Bu spor olur, ne bileyim sigarayı bırakabilirsiniz veyahut işte kitap okuma alışkanlığı, her gün 10 sayfa veya 20 sayfa okuyabilirsiniz, başlayabilirsiniz. Disiplinle alakalı gayet disiplinli olacağınız bir dönem ama sizin tabii altınızda çalışan personellerin vay haline bu dönem sevgili balıklar. Çünkü bu dönem acımasız derecede de açık sözlü olacağınız bir dönem. O yüzden de lütfen bu konuda birazcık da kart bizi uyarır. Konuştuklarına dikkat et. Çünkü sevdiklerinin de aynı zamanda kalbini kırabilirsin bu dönem der. Ve bu dönem telefonla çok işinizin olacağı bir dönem sizler için. Ve ilişki için çok acele etmeyeceğiniz, ilişki için ortak noktaları arayacağınız bir dönemi sembolize eder. Ve manipülatif özelliklerinizin çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Yani birisine bir şey yaptırtmak istiyorsanız bu dönem tam zamanı sevgili balıklar. Karşımızdaki kişinin karakterine entegre edersek kılıçların kralını ne diyebiliriz? Aklı her zaman duygularının önündedir. Disiplinlidir. Açık sözlüdür ve yeri geldiği zaman acımasız derecede açık sözlüdür ve duygusal olarak da acımasızdır. Manipülatif özellikleri çok yüksektir. Her türlü manipüle eder sizi. Çok güzel tavsiye verir. Telefonla çok işi vardır. Ve ilişkide onun için ilk birinci sıra ilişkide ortak noktalarımız var mı yok mudur karşı taraf için. Ve bu kişiler çoğunlukla bu kişilerden çok iyi şöyle söyleyeyim politikacı olur arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Ve çoğunluk 35 artıdır arkadaşlar. Nadir de olsa 30-35 aralığını da bazen zorlayabilir kılıçların kralı. Hadi bakalım son kartımız sevgili balıklar için. Sevgili balıklar çok iyi. Asaların kralı geldi arkadaşlar. Bakın şurada salamandırayı görüyor musunuz? Salamandra kendi kuyruğunu yiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da nedir? Diyor ki sevgili balık, senin için bir döngü bitti. Hayatında yepyeni bir döngü başlıyor ve bu döngüde diyor, başlayan yeni döngüde kendini bayağı bir değiştirmen lazım diyor. Nasıl? Bir kere ben şimdi hemen yaparım demen gerek. Çünkü ateş grubu, asalar. Ben şimdi yaparım. Optimist olacağınız bir dönem, eğlenceli olacağınız bir dönem.
Eğlenceli olacağınız dönem, aynı zamanda iyileşme dönemi, kendi yaralarınızı saracağınız bir dönem ve der ki bu kart, bak hayatında yeni döngüye başlıyorsun. Lütfen ve lütfen sevgili balık şu şeyi bırak. Ne diyorlar? Fındık kabuğunu doldurmayacak problemlerle uğraşmayı bırak ve artık büyük resme bakmaya başla. Çünkü artık liderlik vasıfların had safhaya gelmeye yakın bir noktada. O yüzden de der lütfen ve lütfen hani küçük şeylerle uğraşma. Bu dönem zorlukların üstesinden inanılmaz derecede geleceğiniz güçlü bir döneminiz sizler için sevgili balıklar. Ve hakikaten der ki ben şimdi kendim hemen yaparım der bu kart sevgili balıklar. O yüzden de yeni döngünüzde böyle davranmanız gerektiği konusunda da artık bu hani bize birazcık yol gösterir bu kart. Aynı zamanda da flörtöz olacağımız bir dönem, libidomuzun yüksek olacağı bir dönem. Bazı balıklar içinde cinsellik konusunda 3 veya daha fazla kişinin olduğu bir aktivitede bulunabileceğini sembolize eden bir karttır. Asaların kralı sevgili balıklar. Herkesin kendi seçimi ve herkesin seçimine saygı duymak zorundayız. Karşımızdaki kişinin karakterini entegre edersek bunu ne diyebiliriz? 35 artıdır. Asaların kralı ateş grubu. Her zaman büyük resme bakar. Liderlik vasıfları çok yüksektir. Enerjiktir, optimisttir, karizmatiktir, flörtözdür ve cinsellikte grubu sever. Sevgili balıklar. Ve hastalandığı zaman da çok çabuk iyileşir bu kişi. Evet sevgili balıklar, sizler için 5-11 Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.